Merhaba arkadaşlar, bugün size iki gün önce aldığım Çığlık altı kostümünü göstereceğim. Bu inceleme videosunu yapacağım. Şimdi burada bir tane maskemiz var. altıncı filmden. Yaşlı maske, Aged Mask. Böyle çok sert bir maske değil, yumuşak da değil. İşlev gören bir maske. Burada süngerimiz var. Bu tüm yüzü kapatan maskelerden değil. Bu kostümün yanında bedavaya geliyor. Bunun ipi var. Burada boynumuzu göstermemesi için bir tane parça var. Maske parçası. Şöyle takayım. Böyle gözüküyor. Gözüme ışık vurunca görünüyor olabilir ve bilmiyorum. Bir dakika, şu kameraya ayarlamam lazım. Böyle görünüyor. Yandan gözüküyor fakat kostümün şapkası sayesinde yandan göremiyorsunuz ya da buna parça takabilirsiniz. Kumaş. Modifiye edebiliyorsunuz bunu. Oyun hamuru kokuyor. Farklı bir kokusu var. Maske güzel bir maske. Fakat farklı bir maske istiyorsanız internette alabilirsiniz. Yurt dışında alırsanız, eğer daha gerçekçi, daha kaliteli maske istiyorsanız yurt dışında almanızı tercih ederim maskeleri. Burada bir tane kostüm var. altıncı filmin. Orijinal filmdeki kostümler farklı. Orijinal filmde buraları böyle farklı oluyor. Fakat bunda üçgen. Bayağı güzel bir kostüm. Tavsiye ederim. Kostüm yanında kemer de geliyor. bir seksen boyu için uygundur. Fakat benim boyum bir yetmiş olduğu için bana büyük geliyor. Kemerini şöyle çekip yapıyorum. Eğer isterseniz altında modifiye edebilirsiniz kesip. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz ve filmdeki gibi üçgen yerine kare yapabilirsiniz. Kollarının altı şöyle görünüyor. Böyle şekilde. Bunu da modifiye edebiliyorsunuz. Fakat o birazcık zahmetli olur. Burada kostümümüz böyle görünüyor. Bu kapşonlusu. Bu tersten giyiniliyor fakat ben tersten giyinmeyeceğim. Hmm. Bunu böyle görünüyor. Kolları şöyle. Şu şekilde. Gayet güzel bir şekilde görünüyor. Polyesterden yapılmış. Şimdi bunu takıp size göstereceğim. Alalım.
Bunun normalde kapşonlusunda böyle cırt cırt var. Oradan takıyorsunuz. Fakat ben oradan nasıl takacağımı anlamadığım için oradan takmıyorum. Kostümü takınca böyle duruyor üstümde. Şöyle indirelim. Eğer altınıza siyah giyerseniz daha güzel olur. Çünkü kostümün yapısı anlaşılıyor. Gerçekçiliği azalıyor. Altınıza siyah bir şey giymenizi tercih ederim. Yani bunu indiremedim hala. Bunu indirmek zor geliyor bana. Yani bilmiyorum. Sıkışıyor hep orada. Evet, onu boş verelim. Şimdilik. Böyle duruyor. Kostüm böyle. Kapşonlusu böyle duruyor. Şu arkada cırt cırt yeri var. Buradan açılıyor. Şunu indir. Oğlum bunun girişi falan yok ki. Bunun indiği yeri yok ki. Şu. Oğlum arkamdan takılmış ya. Ben de diyorum neden yarım saattir inmiyor. Oğlum niye böyle? Evet arkadaşlar, kostümü indirebildim. Burayı kesmiş olacağım. Birazcık uzun sürdü çünkü. Şimdi çığlık altı maskemizi takacağız. Yalnız bu maske hakkında hem iyi hem kötü yanlarım var. Maskenin kokusu gayet güzel. Yani bunu takabilirim istediğim kadar. Ve maske gayet de iş gören bir maske. Kaliteli maske. Yüzü kapatıyor ve gerçekten taktığımda hiç belli olmuyor. Fakat kötü yanları da var. Sünger şurada var ama burnuna büküyor. Bu yüzden burnumu rahatsız ediyor. Ayrıca koşarken maskem böyleyken böyle düşüyor. Ve eğer çok uzun süre takarsanız, bu çok büyük bir problem değil benim için ama çok terletiyor ve nefes darlığı yaşatıyor. Bu yüzden e, burada ıslaklıklar görebilirsiniz maske çıkartması zaman. Yalnız ayrıca bu kostümün yaşlı maskesi, yani altıncı filmdeki maske olmayan hali de var. Diğer filmlerdeki gibi de alabiliyorsunuz. Ya da isterseniz farklı da alabiliyorsunuz. Bu kostüm böyle görünüyor ama bunların yirmi beşinci yıl özel kostümleri de var Funworld'un. Şimdi maskemi takacağım.
Öyle göstereceğim size. Maskeyi takınca böyle duruyor. Evet, şimdi ben burnumu ağrıtmaya başlıyor. Kapşonluyu çok ileri takmayın. Yoksa kötü durur. Böyle geriye takarsanız biraz da daha güzel durur. E, eldivenleri gelmedi yanında. Bu yüzden böyle tutacağım kolumu. Birazcık geniş geliyor ama güzel bir kostüm. Böyle duruyor. Şöyle tahtadan bir bıçak gibi bir şey yapmıştım. Böyle duruyor elimizde. Eğer bu Funworld markasının bak yüz yirmi bıçakları var. Plastik. Ya da internetten basabiliyorsunuz. Elinize böyle Cadılar Bayramı kutluyorlar falan böyle ya da süs olsun diye bir tane oyuncak bıçak alırsanız böyle duruyor. Bunu oyuncak bıçak sanın aldınız. Şöyle duruyor. Böyle güzel duruyor yine. Fakat ben çok almayı tercih etmiyorum. Çünkü bahçeye çıkarsın. Evde durur öyle oyuncak bıçak. Ayrıca bahçeye çıkarırsan çıkamam. Kostüm böyle. Gayet güzel duruyor. E, kostüm gayet rahat hissettiriyor. Maskesi sorun sadece. Hem yamuluyor hem de burnumu çok ağrıtıyor. Mesela şu an burun yeri burada ya. Şu an oraya koyuyorum ve çok artıyor. Görüşü de kötü oluyor. Ağız hemen şurada koyuyorum burnumu. Yine artıyor ama görüşü iyi oluyor. Hep ben burada tutuyorum. Kostümüm böyle. Eğer karanlıkta durursa gösterir mi bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Böyle duruyor. Büyük ihtimal görünmüyor. Flash'ı açabiliyorsam varsa öyle bir özelliği var mı? Bir dakika şu maskeyi çıkarayım. Evet, pilim çok düşük olduğu için şarj seviyem en az on beş olması lazım. Biz büyük ihtimal video bittikten sonra o flash'ları da koyacağım. Birkaç tane de fotoğrafımı koyuyorum. Bahçede çekildiğim. Akşamları gayet korkunç duruyor valla. Hiç şakam yok. Yani yok kalitesiz duruyor, şey filmdeki gibi değil demeyin. Güzel kostüm. Ayrıca akşamları korkunç duruyor ve arkadaş kolum kırıldı yani daha iyileşmedi onu söyleyeyim. Ki yanımda bakmayın, sadece alçım çıktı. Bir hafta falan oldu yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Koşarak gittim. Arkadaşlarım da korku filmi izliyormuş. Ondan ama bilmiyorum. Hani böyle korku, korkuyor. Bir de bir tane arkadaş beni görmedi diye korkmamış. O da korkuyor. Şu yukarıdan bakınca daha korkunç oluyor diyorlar da bakalım deneyelim işte. Korkar mısınız bilmiyorum ama.
Yani böyle daha korkunç duruyor. Bana korkunç gelmiyor. Ama akşam görsem belki ben de korkarım. Ya böyle duruyor kostüm. Yani demesi gerekirse puanım on üzerinden dokuz. Yani tek sorun maske. Ondan bir puan kırdım. Ama maskeyle de idare edebilirim. Şuraya bir tane sünger eklemeyi düşünüyorum. Şu çene kısmına. Ayrıca maske çok terletiyor. Görünüyorsa şu ıslaklıklar var şimdi ben. Şu ışığa doğru tutayım arkadaşlar. Şurada ıslaklıklar var. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu ışık vurmadığı için. Ve su buharı oluşuyor az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Ya video uzun olmuş olabilir. Eğer istiyorsanız atlayabilirsiniz. Yani süngere yumuşak bir sünger. Rahat ediyor maskede. Ama yine bir daha söylüyorum, çok şey değil yani bunu. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer siz olsaydım alırdım. Fakat yani bu maske kostümü yurt dışından bulabilirsiniz. Funworld'un markası. Ee, Türkiye'de internette araştırıyordum. Bir aydır falan kostümlere bakıyorum içeride. Almak istiyorum çok. Ve bundan bulamadım. Yani benzerleri vardı. Trendyol'da falan mesela bunun görünümde vardı. Bunu normal maskeli hali. Fakat öyle gelmiyordu. Yani eğer kendiniz diktirirseniz istediğiniz gibi diktirebilirsiniz. Burası normal filmdeki falan. Fakat maskeyi eğer böyle bir maske istiyorsanız, böyle Türk sert plastik istemiyorsanız, yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de satılan maskeleri güzel olanlar var ama ve plastiğinden bir şey demiyorum. Amerika'da da var öyle maskeler. Fakat şu yünlerin etrafındaki kumaşı bir çıkıyor çok kullandıktan sonra. Yani oraya yapıştırmak lazım. Mesela bunda kumaşı dikmişler buraya. İğneyle şey yapmışlar, makineyle. Yani bu maske daha güzel bir maske. Tüm yüzü kapanmasa, yani söylediğim gibi önceden bunu modifiye edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Fakat şimdi diyorsanız böyle daha şey kaliteli bir maske olsun, böyle şekli dağılmasın. Bunun şimdi şekli şöyle. Bunun şekli şöyle tutunca falan dağılıyor. Fakat böyle daha sağlam, daha şekli dağılmayan bir maske istiyorsanız birkaç bir yirmi otuz dolar daha vermeniz lazım. Mesela bu kostümü alınan yerde şey yirmi dolara bir tane düz maske vardı. Bilmiyorum gen kaç, kaçıncı film. Yani görünüşe göre baktığımda çok incelemedim ama üçüncü filmdeki maskeye benziyordu.
Ve girip bakmadım yani, o yüzden çok anlaşılmadı. Bir tek şöyle tutulduğu fotoğrafı vardı. O da yine Funworld marka. Ya güzel bir kıyafet. Onu söyleyeyim. Alın bence yani, ne diyeyim. Türkiye'de bulamazsınız ama. Yani şimdi yurt dışında bunlardan çok var yani. Özellikle Cadılar Bayramı sezonunda görmezsiniz yani. Orası market değildir, onu söyleyeyim. Mesela Walmart gibi marketlerde bundan çok fazla var. Yani on on beş tane kostüm vardır yani. Farklı çeşit maske kostüm falan. Yani yurt dışından bulabilirsiniz. Türkiye'de maskelerin fiyatı zaten öyle, bunun gibi maskelerin fiyatı iki bin beş yüz üç bin falan yani uçuyor. Yani yurt dışına giderseniz, çok istiyorsanız Walmart, Target'tan bulabilirsiniz. Böyle bir videoydu. Uzatmayı düşünmüyorum yani. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Fakat bir tane Squid Game maske var iki bin yirmi üçten. Çok merak ettim. Bunu da deneyeceğim. Kırmızı kıyafeti yoktu benim. Şimdi bunu aldım, hiç denemedim. Evet, bu çok rahatsız ediyor yalnız. Sert plastik. Buna baskı yapıyor. Çok rahatsız edici bir şey. Evet, nasıl görünüyor bir bakayım. Evet, çok kötü görünüyor bence. Ya o kadar kötü değil de. Evet. Yakışmıyor bana. Bir şey vardı benim boncuklu P beşim vardı bir tane, alıyorum onu. En son bir tane vardı da artık kullanmıyorum. Kolum kırık olduğu için. Kırıldıktan sonra hiç kullanmadım. Böyle bir şey. Ve şu oyuncak sivri olmayan, keskin olmayan bıçağımı alayım tahtadan. Yani eğer böyle poz falan verirseniz şöyle duruyor, onu söyleyeyim. İstediğiniz bıçak kullanmayın. Gerçek bıçak da kullanın ama sakın bahçeye çıkarmayın. Yani öyle söyleyeyim. Şey yapmayın. Kostüm var, ben şaka yapacağım, gerçek bıçak götüreyim demeyin. Aman. Öyle başlıyor işte. Şimdi şöyle durursunuz, böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Şey var şöyle. Şöyle bir hareketi var. Öyle duruyor. Yani güzel duruyor. Ne diyeyim. Nasıl? Bunu görmedim sen. Yani güzel bir kostüm. Alın. Daha bir şey demiyorum. Alın. Video buraya kadar da daha uzatmak istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.